بشيء.
Yalova'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Akköy Şehitliği'nde anma programı düzenlendi.
Akköy şehitliğimizdeyiz. Bildiğiniz gibi on dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Yalova'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü.
Termal ilçesine bağlı Akköy'de bin dokuz yüz yirmi bir yılında şehit edilen altmış üç vatandaşın anısına yapılan şehitlik ziyaretinde protokol üyeleri saygı duruşunda bulundu ve İstiklal Marşı okundu. Ardındansa protokol üyeleri şehitler anısına yapılan anıt mezarlara karanfil bıraktı. Programa Vali Muammer Erol, Garnizon ve Karamürsel Bey Eğitim Merkezi Komutanı Tuğamiral Önder Semih Ozangüç, Termal Kaymakam Vekili Hüseyin Sayın, Termal Belediye Başkanı Sinan Acar, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Bakçepınar, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel ve Akköy Muhtarı İbrahim Talaybaş da katıldı.
Daha önce burada yerli halk olarak yaşayan Rum ve Ermeni çeteleri o Yunan askerinin de buraya gelmesiyle beraber e, güç ve destek alaraktan burada e, vatandaşlarımızı köyümüzün meydanında topluyor. E, buraya elleri bağlı olaraktan e, getiriyorlar ve şu arka kısımda e, hunharca katlediyorlar.
Soygüzel burada yaptığı açıklamada Yalova'nın milli mücadelede çok önemli bir rolü olduğunu söyledi.
Aslında çok bilinmemekle birlikte Yalova'mızın e, milli mücadelede çok önemli bir rolü olduğunu e, biliyoruz tarihi kaynaklardan.
Soygüzel, şehitleri rahmet ve minnetle andıklarını söyledi.
E, Milli mücadele şehitlerimiz e, başta olmak üzere e, o günden bugüne kadar bu ülke için şehit olmuş, canını seve seve vermiş bütün kahramanları, bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum.
Akköy Muhtarı İbrahim Talaybaş ise Rum ve Yunan çetelerin köylerindeki insanları bir araya getirerek toplu bir katliam yaptığını anlattı.
Yani o günler bu, bu günlerin kıymetinin bilinmesini uyandırıyor. Çünkü bu topraklar, bu vatan dedelerimizin canıyla, kanıyla ödenerek bugünlere bizlere emanet bırakılmış. Biz de onların ruhlarına şahit etmek için elimizden gelen en iyi şekilde vatanımızı, milletimizi korumamız gerektiğini duygusunu uyandırıyor.